Türkiye Organizasyon, Türkiye Master Cup 9-12 Mayıs'ta Viking Otel'de düzenlediğimiz turnuvamızda yine davet ettiğimiz eski dostlar takımımız bizi kırmadılar. Buraya kadar geldiler. Kadir abimiz şu anda yanımızda. Biz her zaman şunu demiştik Kadir abi sizi davet ederken, biz futbol tadında size bir tatil sunmak istemiştik ama taahhüdümüzü tuttuk mu? Nasıl geçiyor turnuvamız? Bir görüşleriniz gerçekten bizim için çok değerli.
Teşekkür ederim. Sizin teklifinize bize olumlu yanıt verdik. Burada olmaktan özellikle memnuniyet duyduk.
Başımızın üstünde yeriniz var.
Şu ana kadar maçlarımız iyi gidiyor. Tatilimiz iyi gidiyor. Hepsi güzellikler içerisinde devam ediyor. Biz buraya gelirken şu şiarı edinmiştik. Eski dostlara yeni dostluklar katarak onları da eskitmek.
Evet.
İnşallah onları da yerine getireceğiz. Komitede olan bütün hocalarımızın emeğine sağlık. Bize bu imkanları tanıdıkları için. Sahamız güzel, taraftarlarımız güzel, ekiplerimiz güzel. Ama en güzeli gönüllere dokunmak güzel. Çok şükür bugüne kadar gönüllere dokunduk.
Evet.
Dokunmaya da devam edeceğiz. Bu aileyi daha da genişleteceğiz. Güzellikler içerisinde turnuvamızı son bulup tekrar memleketimiz Diyarbakır'a geri döneceğiz. Sizlere de tekrardan teşekkür ederim.
Siz de geldiğiniz için size gerçekten çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Ekim ayında inşallah tekrardan buluşmak dileğiyle diyelim.
İnşallah. Kısmet olursa inşallah geleceğiz yine.
İnşallah canlı yayınlarımız devam edecek.